Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde fırında uskumru fileto var. Malzemeleri saymam gerekirse domates, biber, patates, limon, soğan, zeytinyağı, tuz, karabiber, pul biber ve tabii ki uskumru filetomuz var. Eğer sizler de hazırsanız beraber yemeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle uskumrularımızı paketinden çıkaralım. Böyle yakın çekebiliriz. Şöyle alıyorum teker teker. Güzelce balıklarımı yıkıyorum. Şöyle fazla kılçıklarını şimdiden alayım. Yani fazla kılçık derken kılçıklarını şöyle görünenlerini şöyle güzelce yıkıyorum balıklarımı. Yaklaşabilirsin aşkım. Şöyle. Bu da tamam. Balıklarımızı bir temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şu kenarını da alıyorum. Bu da tamam. Evet, balıklarımı temizledim. Tekrardan bir yıkayacağım. Şöyle. Evet, şimdi sırada patateslerim var. Onları soyuyorum güzelce. Şimdi yarım limonumuzu sıkıyoruz. Şöyle iyice sıkıyorum. Evet, bence tamamdır onun işi. Şimdi balığımı şöyle önüme alıyorum. Yarım limonun suyunu şöyle balıklarımın üstüne gezdirdim güzelce. Sonrasında 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Sonrasında biraz tuz.
Biraz pul biber. Şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve karabiber. Evet, bu yeterli. Şimdi güzelce bunları bir karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra şöyle tepsime yağlı kağıdımı koydum. Üzerine balıklarımı diziyorum. Şu şekil. Biraz aralık koyuyorum tabi. Şöyle iyice sosu yediriyorum. Şöyle sığması adına birazcık yaklaştırıyorum. Evet, son balığımı da sosluyorum. Şöyle güzelce banyosunu yaptı. Şöyle onu da tepsime aldım. Evet, sırada soğanımız var arkadaşlar. Evet, şöyle soğanımı soyuyorum. Şimdi şöyle büyük halkalar şeklinde doğradım. Direkt böyle koyabilirsiniz. Şöyle bu ikisini de buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şu kalan ufakları da böyle buraya atalım. Sonrasında biberlerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Domateslerimiz çeri domates. Bence bölmeyelim. Direkt böyle koyalım. Renkli bir tepsimiz oldu arkadaşlar. Bunu da şöyle ortaya koyalım. Sonrasında patateslerimize geldi sıra. Şöyle patateslerimi şöyle doğruyorum. Biraz iri yapacağım patateslerimi. Şu şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Şu kalan yağımı da dökeyim. Kalan baharatlarımı da dökeyim. Burayı güzel bir karıştıralım. Şöyle. Güzel bir sosumuz oldu. Bunları da içine alıyorum. Evet, bütün patateslerimi sos tabağıma aldım. Şimdi bunları güzelce Sosa bulayacağım arkadaşlar. Evet, bence yeterli. Şimdi bunları tepsime dizeceğim. Şöyle rastgele tepsime yerleştiriyorum. Evet, rengarenk bir tepsimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sanat eseri. Evet, tepsimizi hazırladık. Şimdi önceden 15 dakika 180 derecede ısıttığımız fırınımıza tepsimizi veriyoruz. Şöyle kapağını kapattım. Tahminen bir yarım saat sürecek. Arkadaşlar, balığın kokusunun yayılmasını önlemek için de şöyle iki tane defne yaprağını ekledim. Onlar balığın kokusunu engelleyecek. Balığımız pişerken biz de bir taraftan salatamızı hazırlayalım. Evet, son domatesimi de doğruyorum. Bunları kabımıza alalım. Maydanozlarımı doğruyorum. İnce ince. Bir kere daha şöyle inceltiyorum. Evet, bunları da alıyorum kabıma. Biberlerime geçiyorum. Şöyle biberlerimin ortasına alayım. İkinci biberimi de alayım. Şöyle biraz küçülteyim. Şöyle ortasına aldım. Biberlerimi de kabıma alıyorum. Sıra geldi soğana. Evet, soğanımı da Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Şöyle bir sumak atıyorum içerisine. Ve hazırlamış olduğumuz sostan kalan sosu da ekliyorum. Şu şekilde. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, salatamız da hazır. Evet arkadaşlar, yaklaşık 45 dakika oldu. Balığımız pişti. Şöyle. Hiç balık kokusu da yok. Yani defne yaprağı bence işe yaradı arkadaşlar. Balığımızın son hali bu şekilde. Ekmek arası çok güzel gidecektir. İçine de salatayı ekledim. O zaman bize afiyet olsun.